Ee, sevgili seyirciler, Keşif programında sizleri bir köşke konuk ediyoruz. Burası Gönen'e on üç kilometre mesafede Ekşidere Köyü. üç kilometre yukarıda Ekşidere Köyü Dağılcası ve tatil köyü var. Yine Ekşidere Köyü Soğuk Ilıca Çamur Banyosu var üst tarafta. Bu köşk Gönen Hayra ve İlme Hizmet Vakfı'na ait bir bina.
Bir dönüm, yani bin metrekarelik bir alan üzerinde bahçesi var, meyve ağaçları var ve dört katlı bir köşk. Yaklaşık dört yüz metrekare. Burada tam otuz kişi kalabilecek. Yani otuz kişi ve altı aile burada kalabilecek. Ee, biz burayı dışarıdan e, ama gören içinden ama dışarıdan e, ailelere, kişilere e, güzel bir e, vakit geçirebileceği, güzel bir tatil ve hafta sonu geçirebileceği e, bir yer olarak takdim ediyoruz, teklif ediyoruz. Misafirhane olarak e, Hayra ve İlme Hizmet e, e, Vakfı burayı verebilir. Bina ayrıca satılık. Yani bu bina dört katlı bir bina, e, ayrıca e, merak olanlar için satılık. üç yüz milyar bir e, fiyat e, isteniyormuş ve pazarlık payında olduğu söyleniyor. Dolayısıyla hem satılık hem de e, kullanıma açık. Ailelerin, meraklıların e, gelip kalabileceği bir yer. E, içeride e, odalar var. Gördüğünüz filmde e, bunları hepsini gösterdik. Toplantı salonu var, oturma grupları var. Ailecek e, gelinip kalınabilecek. Etrafı dağlarla, ormanlarla ve tarihi evlerle çevrili güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkada cami var. Şu anda ikindi ezanı okunuyor. Modern bir cami ve Dağılcası'na yakın. Her yarım saatte bir e, Gönen'e arabası var. Aracı olmayanlar için söylüyoruz. Biz burayı herkese e, tavsiye ediyoruz. E, Gönen Ekşidere köyünden e, köy köşkünden. Yağışlı ve yağmurlu bir havada Ekşidere e, köyünde, Gönen'e on üç kilometre mesafede Ekşidere köyünde bir köy köşkündeyiz. Burası Gönen Hayra ve İl-, İlme Hizmet Vakfı'na ait bir köşk. Ve bu köşk satılık. Evet, şu anda balkonundayız. Evet, balkonundan mutfağa doğru giriş yapıyoruz. Yaklaşık bir dönümlük, bin metrekarelik bir bahçesi var, meyve bahçesi var. Ee, ve üç katlı bir e, köşk tahminen dört yüz metrekare bir alana sahip. bir, iki, üç kat, en üst katta havuz var. Burası köşkün mutfağı. Gördüğünüz gibi bütün teferruatıyla beraber. Bu da sekiz kişilik e, yemek masası. Burada e, salona bakan, oturma salonuna bakan, şöminenin, şömineli salona bakan bir ara var. Burada mutfaktan karşı tarafa e, binanın kurulu var burada.
Evet, gördüğünüz bir, iki, üç. üç kat bina ve çatı katıyla beraber dört kat. dört katlı bir köşk. Evet, görüntüde e, Trabzon hurması var. Gördüğünüz gibi hiç toplanmamış. Bütün meyve ağaçları hemen hemen bahçede mevcut. Burası ikinci kattaki e, ortak kullanım alanı salon. Gördüğünüz gibi toplantı masası, misafir masası ve ahşap vitrin. Burası ikinci kattaki e, oturma salonu veya da diğer bir anlamda toplantı salonu. Burada e, toplantılar olabilir. Evet, pencereden civar evleri seyrediyoruz ve küçük yatak odamıza giriyoruz.